Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Smiling Man oynayacağız. Yani gülen adam oynayacağız. Ee, bu oyun arkadaşlar korku oyunu. The Smiling Man diye, e, gülen adam diye. Bir tane adam yapmış işte. Bugün oynayacağız. Ayarları ayarlı zaten. İnşallah güzel bir oyun olur arkadaşlar. İnşallah güzel bitiririz. Kazanırız yani. Korku oyunu, inşallah çok korkmam. Korku severim. Ama korkunç da olabilir arkadaş. Şunun tipine bakın ya. Çok korkutucu gibi gülüyor baksana. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Böyle videoların daha çok gelmesi için yorumlarda belirtin. Bu aralar korku üzerine yönelmek istiyorum. Korku oyunları. Bildiğiniz korku oyunları varsa önerin, çekeyim. Bu aralar korku oyunlarına dalacağım yani. Korkulu şeylere. Öneriniz varsa yorumlara yazın, çekeyim. Öyle arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Hadi bakalım. İnşallah çok korkmayız. Öneriniz varsa yorumlara yazın. Böyle bir televizyon. <clears throat> Noxus Games Studio Present. Noxus Games Studio sunar. Bakalım. Sunsun bakalım. İnşallah sesim iyi geliyordur. Bağırmaya çalışacağım birazcık böyle bağırarak konuşmaktan. Arkadaşlar İngilizcem çok fazla yok ama. Shopping market, markete gidecek herhalde. Gece yüz yüze. Çok İngilizcem İngilizcem çok iyi değil ama arkadaşlar saat iki gece. Arkadaşlar İngilizcem o kadar iyi değil ama bildiğim kadarıyla söyleyeceğim. Şimdi go to the market, markete gidiyoruz. Markete git demek. Az çok biliyorum. Kusura bakmayın yani. Mesela burada ne diyor? Ee, seni her zaman izliyorum diyor. Yok. O seni her zaman izliyor. Gece yatarken bile her zaman. Öyle diyor herhalde. Seni her gece izliyor. Uyurken yatakta bile. Uyuma zamanında bile her zaman seni izliyor. Beni izliyormuş. Go to the market. Buradan gidilmiyor. Buradan gideceğiz. İnşallah korkunç olmaz ya.
Bir an bir şey fırlayacak. Aha. O kim? Koşamıyoruz. Ne diyor? Şimdi koşamıyorum diyor falan. O gülen adam. Geçemiyoruz karşıya. Ay korktum ya. Pardon arkadaşlar. Arabayı kes. Ürperdim biraz ya. Arkadaşlar gecenin bir saatinde de niye markete gidiyoruz ki ya? Gece gece markete. Bunlar ne la? Bunlar yıldız herhalde. Karanlığa gidiyoruz. Bir geliyor gibi ya. Karanlığın içinde. Bu, bu market de ne biçim yerdeymiş ya. Bizim yaşadığımız yer de hiç hayırlı değil ha arkadaşlar vallahi. Şimdi girdik. Selamun aleyküm. Nasıl tip lan? Tövbe. Şimdi market. Nasıl market? Arkadaşlar markete bakın ya. Allah Allah. Bir tane şundan. Başka alınmıyor mu? Başka alınmıyor arkadaşlar. Şimdi bir dakika.
It was one dollar eighty-one cents.
Ne diyor? bir dolar nokta seksen bir şey. Pay öde. Ödüyoruz. bir dolar seksen bir sent işte. Pay öde. Ödedik arkadaşlar. Allah belanı. Allah. Arkadaşlar çok sıkıntı şu an. Adam önümüzde çıktı bir an. Şimdi de burada çıktı. Ya var ya. Bir yerden çıkacak gibi. Tırsıyorum ya.
Ne diyor? Don't enter. Video. Bunu anlamadım arkadaşlar. Burada bir şeyler diyor ama tam anlayamadım. Neyse siz anlarsınız herhalde. Ben tam anlayamadım burayı. Bizim ev nerede? Allah be. Arkadaşlar altıma yaptım yani. Of, kork korktum ya. Lan var ya, sorarım şimdi. Korktum ya, titredim arkadaşlar, gördünüz mü o titreme, titreyiş halimi? Böyle oldum. İleri gece, sonraki gece. The next night. Bakalım sonraki gece ne oluyor? Yine markete gidiyoruz. Gece gece tekrardan markete gidiyoruz. Artık şeyimiz oldu, rutin. Çok güzel. Koşabiliyoruz. Sıkıntı. Niye geliyor bu? Atladım vallahi arkadaşlar. Görmediniz ama. Her türlü gidebiliyoruz. Allah bel... Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Bittik. Bittik arkadaşlar. Bittik. Geliyor. Ah. Kaç. Vallahi gülen adam yani şimdi işimizi bitirecek. Ee, markete markete gir. What? Allahu Ekber. Adamı öldürmüş. Vay. Geldi. Öldük arkadaşlar. Öldük. Bad ending. Bitti oyun arkadaşlar. Ulan gülen adam. Oyunun sonu zaten öyle arkadaşlar. Her türlü ölüyorsun diye biliyorum. Kurtuluş yolu yok herhalde. dört sonu varmış bu oyunun ama şu an bir sonunu gördük. Güzel oyundu yani. Fena değildi yani. Güzel oyun derken yani eski bir türde bir oyun. Güzeldi yani. Ama orada bir çıktı ya. O fenaydı ya. Yani çok da korkunç değildi yani. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Yani iyiydi. Çok fazla o kadar korkmadım. Tek bir yerde korktum. Bir iki yerde. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Böyle videoların gelmesi için daha çok e, yorumlara yazın. Korku oyunları oynayacağım bu aralar. Korku oyunları öneriniz varsa yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.